Gel gel. Yine o sesi sedası çıkmayan ekslerinizden, sevgililerinizden, kalpten kalbe kartlarıma size mesaj getirdim. Haydi bakalım. Zamanlı zamansız kolektife niyetlendim. Videomu alıp kabul eden, beni takibe alan, bana destek çıkan herkesin niyetine olsun ve bütünün hayrına olsun diyerek aklımdaki kişinin şu an karşımda olsaydı bana karşı söyleyecekleri şeyler nelerdi? Haydi bakalım. Bakalım ne diyor? Beni ara, cevap vereceğim fakat iletişimi başlatma konusunda henüz rahat değilim. Şimdi bu ne demektir biliyor musun? Sen beni ara, ben egomu tatmin edeyim. Orada diyeyim ki aa dayanamadı beni aradı diyeyim ama e, açsam mı açmasam mı o an karar veremeyeceğim diyor. Siz aramayın. Onlar siz arasın diye uğraşıyorsa da şayet sakın iletişim kurmayın. Devam edelim. Aşkla mücadele ediyorum ve onu ifade ediyorum. Bu durum bana kolay gelmiyor. Yani şu an kişi zaten iç dünyasında bir şeylerle mücadele içerisinde aslında boğuşuyor, savaş veriyor ama bunu size işte o egosundan dolayı belli etmiyormuş. Özlemin bana karşı en güçlü silah. Hı? Özlüyorlarmış. Geçmiş hatalarımdan pişmanlık duyuyorum. Keşke bizim için bir şans daha olsaydı. Eee aşko, yapıyorsunuz yapıyorsunuz hataları. Ondan sonra da pişmanlık duyuyorum. Keşke şans olsa. Yaparken neredeydiniz değil mi diye sormazlar mı adama? E böyle pişman olursunuz işte. Evet, devam ediyoruz. İkimiz de çok değiştik. Seni tamamen kaybetmekten korkuyorum. İyi, kaybetme korkusu da işlemiş. Senin sevgin kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor. Şimdi ben de diyordum ki bu egonun temeli nereden geliyor? Nereden geliyor? Sizden. Öyle bir ego vermişsiniz ki her ayrılığınızda arayarak, her ayrılığınızda peşine düşerek, haklı ya da haksız olmanıza rağmen bu kişiye her seferinde ilginizi, sevginizi, şefkatinizi göstererek zaten hem o egoyu vermişsiniz hem de işte şu senin sevgin kendimi iyi hissetmemi sağlıyor diyor ya, işte ona bu egoyu vermişsiniz. Lütfen seni hayal ettiğim için benden nefret etme, bunu hak etmedin. Bakalım son olarak ne söylüyor bizlere? Kalbimde her zaman başka kimsenin dolduramayacağı özel bir yerin olacak demek istermiş. Haydi bakalım. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu oldu dedik. İlk karta sakın dikkat etmeyin, aramayın. Ararsanız kaybedersiniz. Unutmayın, enerjinizi ne kadar geri çekerseniz, Haklı olduğunuz halde ne kadar kişiye enerji göndermezseniz her seferinde siz kaybedeceksiniz ama haklı olmanıza rağmen ararsanız, iletişim kurarsanız ve hak etmediği şekilde kişiye sevginizi, duygunuzu, ilginizi fazlasıyla vermeye devam ederseniz hikayenin sonunda ağlayan da siz olursunuz, kaybeden de siz olursunuz, kandırılan da siz olursunuz. Bunu da söylemeden geçemedim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.